Hola amigos diyor, artık başlayacağım çünkü İspanya'da gezmediğim stadyum kalmadı neredeyse. Bugün neredeyiz diye soracak olursanız şu anda Real Sociedad stadındayız. Real Arena mı? Öyle bir şeymiş ismi. Gerçekten arenaya çevirmişler çünkü önceden başkaymış ismi. A ile başlayan bir şey. Söylemekte zorlanıyorum çünkü Bask isimleri gerçekten çok zor. Birazdan stadyumun içerisini gezeceğiz. Yine bir stadyum turu, müze varsa müze turu yapacağız. Aynı zamanda çeşitli dersler de göreceğiz burada. O yüzden çeşitli bilgiler vereceğim yine ekstradan. Her zaman olduğu gibi videomuza başlayalım. Sunumdan çıktık. Şu anda müzemsi bir şekilde stadyumun içinde müzeyi yapmışlar aslında galiba. Orayı geziyoruz ve Nihat Kahveci'ye dair hiçbir şey yok. Koskoca Nihat Kahveci ya. Sociedad'ı az kalsın şampiyon yapıyordu. Şu anda ekranda gördüğünüz kupalardan iki tanesi lig şampiyonluğu, iki tanesi aradaki küçük olan Süper Kupa, sonraki iki tanesi Copa del Rey ve sonrasında Kraliçe Kupası varmış. Kral Kupası değil, Kraliçe Kupası. O da biraz küçük, niye diye sormayın dedi, bilmiyoruz dedi. Federasyondan daha büyüğünü istemişler ama alamamışlar. E, bu arada tabii ki o Copa del Rey'lerden bir tanesi Athletic Bilbao'ya karşı olduğu için çok değerli bizim için dedi. Aa, Cruyff, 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 Cruyff.
Oh, you got the fucking charger in here?
<laughs> Soyunma odası efsane, evinde söyledi. Şampiyonlar Lig kalitesinde bir soyunma odası. Muazzam içerisi. Bu dolapların içerisinde U S B bile var telefonunu şarj etmek için maç sırasında falan. Masaj kısmına geldik şu an. Küçük bir fitness odası var. Direkt tuvaletlerden başladık. Mutfak bile var soyunma odasında. Her şey harika. Yani sunumda da konuştuk. Biraz daha anlatacağım. O kadar bizim gözümüzde büyük bir kulüp gibi gözükmese de inanılmaz yani içerisi. Baksanıza şu an mutfaktayız. Soyunma odasının içinde mutfak var. Sporcular maç sonu güzel beslensin diye herhalde. Duvarlar falan muazzam. Uluslararası anlamda çok başarılı değiller bence insanlara ulaşma konusunda. Ancak lokal anlamda ne kadar başarılı olduklarını gösterdiler. Birkaç video gösterdiler. Gerçekten çok güzel. Onları da zaten olabildiğince koymaya çalışıyorum görüntülerde, görüyorsunuzdur. Şu anda reality show mutfak tasarımı programına falan döndük iyice ama gerçekten çok güzel. Bu şu anda sahaya çıkılan alandayız, tüneldeyiz ve yanımızda restoran falan var. Burası V I P bir şekilde insanlar burada daha fazla para vererek oyuncuların çıkışını bile izleyebiliyorsunuz. Gerçekten muazzam. Bayağı bar falan var, V I P kısmı zaten. Buradan oyuncular çıkarken onlara selam çakabiliyorsunuz. Oyuncular da sizi görüyor. Enteresan gerçekten.
Şimdi sahaya geldik. Önceden bu stadyumun kenarları biraz olimpiyat stadı gibiymiş. Yani tribünler bayağı uzakmış. Ancak tekrardan yakınlaştırmışlar. Yaptıkları güncellemeyle birlikte iki bin on yedide başlamışlar galiba. iki bin yirmide falan bitmiş. Maçlar oynanırken yavaş yavaş tekrardan inşa etmişler. Sonunda bu harika stadyumu yaratmayı başarmışlar. Yaklaşık kırk bin kişi, otuz dokuz bin beş yüz galiba. otuz bir bin kişi ortalama katılımları var maç başına. Ancak kombine sayısına baktığımız zaman otuz sekiz bin, yani neredeyse yüzde doksan beş falan civarında bir katılım oranları var. Daha doğrusu satın alım, kombine satış oranları var ki bu da çok yüksek. La Liga'da da en yüksekler zaten. Ancak maçların tamamını dolduramama konusunda bir sıkıntıları var bence. Onu çözmek için de e, bilet devir işlemlerini falan biraz daha yumuşatmaya başlayacaklarmış galiba. Tabii bu kadar fazla kombine satılması demek dışarıdan sadece iki bin kişi gelebiliyor demek maça. Kombineniz yoksa gelmeniz gerçekten zor. Ama oldukça lokal bir kulüp olması açısından da bu çok büyük bir sıkıntı değil onlar için ama biraz daha Avrupa Ligi, Avrupa turnuvalarıyla birlikte uluslararasılaşmaya çalışıyorlar ve bununla birlikte de e, bunu birazcık geliştirmeleri gerekecek. Çünkü dışarıdan taraftarlar geliyormuş. Özellikle mesela Japon oyuncuları olduğu için Japon taraftarlar geliyormuş. Onun için de birazcık bunları aşmaları gerekiyor ki daha fazla insanı ağırlayabilsinler stadyumda. Evet, turumuzun en önemli kısmındayız şu anda. Her zaman olduğu gibi yedek kulübesi koltuklarını kontrol ediyoruz ve gerçekten inanılmaz rahatlar. Bu arada bize seminer verenlerden bir tanesi maç günü neler yaptıklarını anlattı bize. Maskotları varmış bir tane. Bayağı iyi, bayağı neşeli bir maskotları var ama bunu özellikle o adam olması gerekiyor. Yoksa affedersiniz sıçarız gibi konuşuyorlar. Çünkü o adam nerede nasıl davranması gerektiğini, nasıl bir nefret olduğu zaman ona karşı nasıl davranması gerektiğini biliyormuş. Şu anda da zaten görüyorsunuz gerçekten eğlenceli. Manchester United'a karşı, Ronaldo'ya karşı see you falan yap. E, onu paylaşmış Real Sociedad. Taraftarlar, özellikle çocuklar çok sevdiği için oyunculardan çok maskotla fotoğraf çekilmek isteyen çocuklar oluyormuş özellikle. Bu da maça daha fazla insan getirmek için önemli bir şey olarak göze batıyor. Bu arada yaklaşık kırk bin kişilik stadyum demiştik. iki bin kişilik V I P kısmı varmış. Birazdan muhtemelen göreceğiz locaları da ve başkan locasını da umarım görürüz. E, orada biraz daha iyi anlayacağız. Ve bu bayağı fazla aslında, iki bin kişi, yüzde beşi sadece V I P ve buradan inanılmaz para kazanıyorlardır muhtemelen. Çimler şu ana kadar gördüğümüz en iyi çimlerden bir tanesiydi. Bilbao'nun biraz sıkıntısı vardı ama Sociedad'ın zemini muhteşem gerçekten. Çok iyi, çok iyi. Bu arada sunum sırasında bir tane video izlettiler. İkinci takımın yok bizim tek takımımız var gibisinden bir video yapmışlar. Çünkü biliyorsunuz diğer kulüpler büyüdükçe, atıyorum Barcelona falan büyüdükçe başka bir kulüp daha tutuyoruz. Ya da atıyorum, bunu zaten çok eleştirdiğim oluyordu benim. Atıyorum Niğde'de yaşıyorsunuz. Niğde Spor tabii ki destekliyorsunuz Niğdeli olduğunuz için ama aynı zamanda Fenerbahçe'yi destekliyorsunuz. Bu da o kulüplerin büyümesini birazcık engelleyen bir şey oluyor. Sociedad da bunun için bir proje yapmış. E, şu anda ekranda da görüyorsunuz zaten. Yani aynı anda iki takım desteklenmez gibi bir şey söylüyor. Hem Barcelona'yı hem Sociedad'ı hem Manchester United'ı, yani hem Mourinho'yu seviyorum hem Guardiola'yı seviyorum. İkisini de o zaman tabii o iki takımın hocası Mourinho'da olduğu için E, ikisini bir arada yapamazsınız gibi bir kampanya yapmışlar. Va- bayağı etkili olmuş bu. Biz Real Sociedad'ız ve Real Sociedad'dan başka takımı desteklemiyoruz. O yüzden böyle bir proje yapmışlar. Hatta mağazalara şöyle şey de koymuşlar. otuz beş euroya Real Madrid'le birlikte Real Sociedad'ın olduğu formayı koymuşlar. Bir de Sociedad'ın tek olduğu formayı da yetmiş euroya koymuşlar. İnsanlar tabii ki tek Real Sociedad olan yetmiş euroluk olan <laughs> formayı satın almışlar. Bu da gerçekten muazzam bir projeydi bence. Ve videonun burasına kadar geldiyseniz arkadaşlar bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Biraz daha gezmeye devam edeceğiz şimdi. Stadyum turu ve müze turu yokmuş. Zaten müze yok. Kupaları gördünüz. Yol üstünde geçtik. Şu anda stadyum turu yokmuş. Bunun sebebi de yeni stadyum olması. Bunu planlıyorlar. Bir de Covid de girdi araya tabii. Bunu planlıyorlarmış. Yani stadyumu ilk gezenlerden biri olduk diyebiliriz. Ee, bunun için de Real Sociedad'a teşekkür ederiz. Başkan locasındayız. Yine koltuklarımız çok rahat. Zaten aşağıdaki e, yedek kulübesiyle aynı kalitede koltuklar sanıyorum. İçeride tuvalet falan, bar, yine otel gibi <laughs> muazzam gördüğünüz gibi. Gerçekten yine harika bir stadyumdayız ve dediğim gibi çim gerçekten buradan da mükemmel gözüküyor. Şu anda loca gezdik bir tane. on dört kişilik loca bir yıllık kırk bin euroymuş. Bu büyük localardan bir tanesi. Kenar kısımdayız. Kale arkası locaları muhtemelen daha ucuzdur. Sahanın yanında birkaç tane kuş var. Bunların ne olduğunu anlamaya çalışıyorduk ve orada duruyorlar sadece. Takılıyorlar öyle. Martı falan gibi ot yiyen, sahanın çimini yiyen hayvanlar gelmesin diye oraya daha vahşi etçil kuşları koymuşlar. Ve o şekilde o kuşlar onların gelmesini korkutarak ve onların gelmesini engelleyerek çimlerin sağlam kalmasını sağlıyormuş. Demek ki bu yüzden çimler bu kadar güzelmiş. Şu anda bulunduğumuz yer L G ile birlikte bir oyun salonu kurmuşlar ve maçlardan yaklaşık üç saat önce burası fanlara açılıyormuş. Burada turnuvalar yapıyormuş. FIFA işte ne varsa oyun oynuyorlarmış. Xbox'lar var, bilgisayarlar var. Onun haricinde yine PlayStation'lar var. Ve turnuva yapmaları için de PlayStation beş de koymuşlar. Gerçekten muazzam. Yine fanları nasıl işin içine dahil edebiliriz konusunda güzel bir şey olmuş. Yine çocuklar için olan bir alana girdik. Çok güzel yapmışlar. Yine top var, işte langırt var, masa tenisi var. Daha böyle interaktif oyunlar vardı. Onun haricinde şişme oyun yerleri falan da vardı. Ve şimdi burası biraz da Family Zone diye geçiyor galiba, yani aile alanı. Şimdi başka bir alana geldik. Masmavi yine gördüğünüz gibi.
Yani burada bar falan var. Onun haricinde oturacak yerler var. Bu bar da yine fanların maç öncesi takılıp içmesi için olan bir yermiş. Stadyumun içinde, yani başka dışarıda bir barda içmek yerine buraya gelerek taraftarlar buraya kulübe katkıda bulunabiliyor. Çünkü stadyumun iç kısmında olmadığı için burada içebiliyorlar da, alkol de serbest oluyor. Bu da yine stadyuma katkı sağlıyor. Adı Keler alanı gibi bir şey. Ana sponsorlarının, ana bira sponsoru olduğu için e, bu şekilde bir anlaşma yapmışlar. Ve aynı zamanda hem burayı hem de çocukların olduğu alanı, çocuk alanını E, birlikte kullanarak doğum günü partisi yapılabilir diye bir fikir geldi bizim bir arkadaşımızdan. O da zaten yapıyoruz dedi bunu. E, çünkü hem oyun alanı var, hem çocukların eğlenebileceği alan var, hem burada ailelerin takılabileceği bir alan var. İkisi birlikte doğum günü partisi. Düşünsenize, Real Sociedad tutuyorsunuz ve stadyumda doğum günü yapabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam. Artık maç günü haricinde stadyumların kullanımı farklı bir seviyeye çıkıyor arkadaşlar. Mağazayı da gezdik bu arada. Mağazada da yine ürünler çok güzel. Genel olarak La Liga kulüplerinin zaten ürünlerinin güzel olduğunu görmüştük. Normal sadece kendi renklerinin dışında, lacivert beyazın dışında başka renkler de var. Yani farklı renklerle normal günlük giyim ürünleri de yaratmışlar. Bu da çok daha mantıklı. Çünkü her gün her gün formayla gezmek istemiyor insan. Bunun için de güzel ürün yaptıklarını söylemem lazım. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer video, videolarını izlemek için de şuraya gidebilirsiniz. Yine çeşitli vlog videoları gelmeye devam edecek. Futbol sahalarından, stadyumlarından görüşmek üzere. Hola, buenas.